X bir eşittir karekök x iki. Karesini alırsak x birin karesi eşittir x iki olur. Dolayısıyla x bir çarpı x iki diyecek olursak x birin küpünü elde ederiz. Kökler çarpımı. Bu denklemde kökler çarpımına bakacak olursak hepsini sol tarafa attığımızda eksi m küp artıya dönüşecek. Dolayısıyla m küp eşittir x birin küpünden x bir eşittir m olacak. Yani m bizim köklerimizden birisi. Yerine yazalım şimdi. M kare eşittir m kare artı iki m eksi dört çarpı m eksi m küp olur. Parantezi dağıtalım. M kare eşittir m küp artı iki m kare eksi dört m eksi m küp. Şuradaki m küpler gitti. Bunu da sağ tarafa alırsak m kare eksi dört m olur. M parantezini aldığımızda m eksi dört olur. M buradan sıfır veya dört gelir. M'ye sıfır verirsek buradaki denklemde x iki bölü eksi üç artı x bir olacak. Yani x iki bölü eksi üç artı x bir diyelim. X iki m'nin karesiydi. Burada da m olacak. Şunu bulduk. Burada da bu denklemimiz var. Dolayısıyla bununla ilgili bir şık göremiyoruz. O zaman bir de m'ye dört verelim. dört verdiğimizde burası x iki bölü dört eksi üçten bir gelecek artı x bir. Şimdi burada x iki gördüğümüz yere x birin karesi dersek o zaman m'nin karesi olur. Şu ifade için m kare kullanabiliriz. Artı x bir. x bir yerine de m diyebiliriz veya m'nin değeri olan dördü de kullanabiliriz. Bu şekilde alternatifler olduğu için m kare artı dört diye bir ifade elde edilebilir. Buna göre doğru cevap A'dır.